Bir bakışla her şey değişti. Peki, seni düşündüren o bakış ne kadar gerçekti? Başlangıçta, Cem'in gözlerindeki o tutkuyu fark ettiğimde, her şeyden önce ilişkimin sınırlarını aşmak istemediğimi düşünmüştüm. O gün, bir yanda kocamın güveni, diğer yanda Cem'in büyüleyici çekiciliğiyle mücadele ediyordum. Bir adım daha attım, bir adım daha yakınlaştım derken tüm duygusal engeller yavaşça kalktı. Zeynep, Cem'in eski sevgilisi olarak sürekli geçmişin izlerini hatırlatan bir gölge gibi üzerimdeydi. Cem'in bana hissettirdiği her anı, içimdeki çatışmayı daha da arttırıyordu. Her gece, kocamın yanımda olduğunu bildiğim halde, Cem'in düşünceleri beynimi sarıyordu. Bir akşam, Cem'le yalnız kaldığımızda, hissizleşmiştim, kendimi kontrol edemiyordum. İkimizin de arzu ve istekleri arasında kaybolmuş, başkalarının gözlerinden uzak bir dünyada sıkışıp kalmıştık. "Bunu yapmamız doğru mu?" diye sordum. Ama Cem'in gözleri bana bir adım daha atmamı söylüyordu. Ve o an, gözlerimin içine bakarak "Evet, doğru" dedi. O gece, sınırları çok daha farklı bir şekilde aştık. Birlikte uyuduk ve her şey değişti.
2. Bölüm, Aldatma ve Çatışmalar.
O geceyi unutmak, kabullenmek imkansızdı. Kocamın geri dönüşüyle birlikte, içimdeki suçluluk duygusu da arttı. Cem'le her geçen gün daha da derinleşen bir çekim hissediyordum. Ama kocama her şeyin yolunda olduğunu söylemek zorundaydım. Kocam, işten dönerken bana her zaman neşeli bir şekilde yaklaşır. Ama ben içsel bir boşlukla karşılık verirdim. Onun ne kadar güven dolu olduğunu biliyordum. Ama ben, her geçen gün Cem'e daha da yakınlaşıyordum. Bir akşam, kocamın bana aşkını ilan ettiği o an, Cem'in bana olan ilgisiyle kesişti. Gecenin ilerleyen saatlerinde, Cem'in bana yazdığı o mesajları okumak, içimdeki kırılganlıkları daha da derinleştiriyordu. Aldatma kelimesi bir yanda, ama hissettiğim duygular her şeyin önündeydi. Bu kadarına daha fazla dayanamayacağım diye düşündüm ama hem Cem'i hem de kocamı kaybetmek istemiyordum. Zeynep'in hatırlattığı geçmiş, Cem ile geleceği kurmamı engelliyordu. Cem'in varlığı her şeyin sınırlarını aşıyordu. Bir sonraki buluşmamızda, bana yaklaşan Cem'i gördüm ve artık her şeyin daha derin bir hale gelmesi kaçınılmazdı.
3. Bölüm, Derinleşen Bağlar ve İkilemler.
Cem'in yanımda olması, bana zor bir karar verme gücü verdi. Bir gece, kocam uyurken, Cem'le buluştuk. Ellerimiz birbirine dokunduğunda, içimdeki tutku tekrar alevlendi. Cem'le aramızdaki bağlar her geçen gün biraz daha güçleniyor, kocamın bana karşı olan sevgisiyle olan mesafem artıyordu. Her iki dünyayı da aynı anda yaşamak, beni tükenmiş hissettiriyordu. Ama ne zaman Cem'le birlikte olsam, dünyam dönüyor gibi hissediyordum. Zeynep'in, Cem'in eski sevgilisi olarak her an varlığı, gerçekten içimi parçalıyordu. Cem, onunla bitmemiş bir şeyler bıraktığını hissediyor ama ben ona dair hislerimi kesmekte zorlanıyordum. Her defasında Cem'e daha yakın oluyordum.
Bir gece, birlikte uyuduk. O an, hem geçmiş hem de gelecek birbirine karıştı. Sadece o an var gibiydik. Suçluluk duygusu içimi kemirirken, kocamın her şeyden habersiz olması beni iyice boğuyordu. Artık her şeyin sonuçları daha yakın görünüyordu. Ama ben yine de Cem'in varlığını inkar edemezdim.
4. Bölüm, Çift taraflı duyguların çekişmesi.
O gece, Cem'le geçirdiğim anın etkisinden kurtulmam imkansız hale geldi. Kocam uyandığında her şey normaldi ama ben içimdeki boşluğu hissediyordum. Gözlerim ona bakarken, zihnimde Cem'in o cazibeli bakışları, elleri, bana söylediği o anı unutamıyordum. Her sabah onunla uyanmak normaldi. Ama o geceyi düşündükçe, içinde kaybolduğum başka bir dünyadan, başka bir hayatın kollarından çıkamıyordum. Cem'le yaşadıklarımız, bir kez daha duygusal bir sınavdan geçmeme sebep oldu. Kocamın sevgisiyle Cem'in bana hissettirdiği tutkuyu aynı anda yaşamak, zihinsel olarak beni tüketiyordu. Bir yanda gerçek, güven dolu bir evlilik vardı. Diğer yanda yasak bir aşkın tatlı tehlikesi. Bir akşam, kocam bana sürpriz yaparak eve erken geldi. Her zaman neşeliydi ama o gün farklıydı. Bir şeyler oluyordu ama ne olduğunu anlamıyordum. Birçok kez Cem'le buluştum ve her defasında geri dönüp kocama gülümsedim. Ama gözlerim hep bir şeyler arıyordu. Kocamın bana bakışı, güveni her şeyin ötesindeydi. Ama işte, içimdeki boşluk, Cem'in eksik olan parçası büyüdükçe büyüyordu. O akşam, kocamla birlikte yemek yerken, kendi içimde derin bir boşluk hissettim. Birdenbire, Cem'in soğuk gözleri, ellerinin bana yaklaşması gözümün önüne geldi. O an, içimdeki iki dünyanın çarpışmasını, kalbimdeki savaşı daha çok hissediyordum. Birlikte yatmamızın ardından ne olacak, diye sordum. Ama kocam bana gülümsedi ve bundan sonra her şey çok güzel olacak, inan bana dedi. O an, tüm duygularım alt üst oldu. Cem, gözlerimin derinliklerine işlediğinde, bir adım daha atmaya hazırdım. Ama kocamın bu güven dolu bakışları bana doğruyu hatırlatıyordu.
5. Bölüm, Duyguların karması ve geriye dönüş yok.
Bir sabah, kocam işteyken, Cem'le yeniden buluştuk. O an, birbirimize bakarken, her şeyin geri dönüşsüz olduğunu fark ettik. Cesaretini topladı, bana yaklaştı ve bir adım daha attı. O an, zaman sanki durdu. Kocama dönüp bakacak, her şeyin eski haline dönmesini bekleyecek vaktim yoktu. Cem'in beni sarhoş eden bakışları, her şeyin tehlikeli olduğunu biliyordum ama yine de adım attım. Birlikte yatmak, aslında her şeyin kesin bir sona doğru gidişini başlatmıştı. Cem'in dokunuşu, onun yanında olmak, bir nevi gerçekten kaybolmamı sağlıyordu. Ne kadar istemesem de, kocamın bana olan güvenini kırmak, gözlerimdeki sevgiyle Cem'in ilgisini birbirinden ayıramamak içimi acıtıyordu. Bir sonraki buluşmamızda, Cem'le geçirdiğimiz saatler daha da yoğunlaştı. Herkesin önünde, gizliliği her geçen gün biraz daha aşarken, birbirimize daha yakın hale geliyorduk.
Ama o anlarda, kocamı da sevdiğimi düşünüyordum. Bir yanda Cem, diğer yanda kocam. Ama hangisinin beni daha çok sevdiği bir sır olarak kalacaktı.
6. Bölüm, İfşa olma tehlikesi.
Zeynep'in varlığı, her zaman Cem'le ilişkimin gölgesinde kalmıştı. O eski aşk, Cem'in içine işleyen bir yara gibiydi. Kocamın her gün bana olan sevgisi, Cem'le olan bu gizli dünyayı açığa çıkaran ama içimdeki suçluluğu da artıran bir faktördü. Bir akşam, Cem'in bana yazdığı o mesajlardan birine bakarken, kalbimde derin bir çatlak daha hissettim. Kocam, işten dönerken, Cem'le her geçen gün daha fazla vakit geçirdiğimi fark etmeye başlamıştı. Bir gün, Cem'le buluştuğumda, kocamın yüzü aklımdan geçti. Her şeyin aniden çözüleceği düşüncesi beni korkutuyordu. Cem'le birlikte olmak, yaşadığımız yasak aşkın geri dönüşü olmayan bir noktaya gelmesine sebep olmuştu. Ama işte, Cem'le ilişkimin patlak vermesi an meselesiydi. Kocamın gözlerindeki şüphe, beni daha fazla korkutuyordu. Hem onu kaybetmek, hem de Cem'i kaybetmek, tüm hayatımı yıkmaya yetecek kadar zorlayıcıydı.
7. Bölüm, Gizlilik ve derinleşen bağlantı.
Her gün Cem'le geçirdiğim zamanlar, bir yandan bana mutluluk veriyor, bir yandan da içimdeki suçluluk duygusunu daha da büyütüyordu. Kocam, her şeyin yolunda olduğunu sanıyordu. Ona gülümsediğimde, her şeyin normal olduğunu düşündü. Ama ben, Cem'in bana dokunuşunu, onun bana söylediği sözleri, gözlerindeki o özel bakışı sürekli hatırlıyordum. Her şeyin ötesindeydi. Beni ne kadar çok istediğini, cesaretini gösterdiğini hissediyordum. Zeynep'in aramızdaki geçmişi sürekli hatırlatması, bana her zaman Cem'in duygusal geçmişiyle olan bağını, geçmişteki yaralarını düşündürüyordu. Onunla birlikte olmak, Cem'in geçmişine, Zeynep'e olan bağlarını daha da güçlendirdi gibi hissediyordum. Ama her defasında, Cem bana yeniden yaklaşarak, o eski aşkın izlerini silmeye çalışıyordu. Bir gece, Cem'le buluştuk. Cem, bana gerçekten doğruyu ve yanlışın sınırlarını zorlamam gerektiğini söylüyordu. Ama bir yanda, kocamın bana olan sevgisi, beni farklı bir yolda tutmaya zorluyordu. Cem'le geçirdiğim anlar, içimdeki güveni ve kararsızlıkları aşmamı sağlıyordu. Ama ne zaman kocamın gözlerine baksam, suçluluk daha da artıyordu. Cem'le o gece, bir başka özel an yaşadık. Birbirimize öyle yakınlaştık ki, hiçbir sınır kalmadı. Geçmişin izlerini silmek ve gelecek hakkında hiçbir şey düşünmemek, sadece o anı yaşamak istiyorduk. Ama her şeyin bedelini, kocamın güvenini kaybetmekle ödeyeceğimizi düşündükçe, içimdeki duygular birbiriyle çatışıyordu.
8. Bölüm, Korku ve içsel çatışmalar.
Cem'le aramızdaki bağ sürekli büyüyor ve her geçen gün daha da derinleşiyordu. Kocamın gözlerindeki güven bana her şeyin doğru olduğunu hissettiriyordu. Ama Cem'le buluştuğum her an kendimi farklı bir dünyada hissediyordum. Cem'in bana hissettirdikleri içimdeki duygusal bağları daha da güçlendiriyordu. Bir akşam, kocamın yanımda olduğu bir anda, Cem'den gelen bir mesaj tüm dengemi alt üst etti. Kocamı terk etmek, ona karşı dürüst olmak, kendime karşı dürüst olmak, hiç bu kadar zor olmamıştı. Zeynep'in geçmişi, Cem'in üzerimdeki etkisiyle birleşince, her şey daha da karmaşık hale geliyordu. Cem bana her zaman daha yakınlaşmak istiyor ama ben kocamın yanında nasıl duracağımı bilemiyordum. Bir yanda onun sevgisi, diğer yanda Cem'in tutkusu. Her ikisi de bana ait olmak istiyordu. Ama ben, bir seçim yapmadığım sürece her şey daha da zorlaşıyor ve her geçen gün içimdeki boşluk büyüyordu.
Evet, bu hikaye burada bitmiyor. Bu videoyu yarıda bırakmak zorunda kaldım çünkü çok daha fazlası var. Eğer merak ediyorsanız, bir sonraki videoda devam edeceğiz. Ama ne olursa olsun, bu macera daha yeni başlıyor. Hadi, şimdilik videoya bir like bırakın ve abone olun. Çünkü bu hikaye bittiğinde, daha da sürükleyici bölümler sizleri bekliyor. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Ne düşündüğünüzü paylaşın. Yorumlarda buluşalım. Çünkü bu hikayenin sonunda kimseyi şaşırtmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, beklemede kalın.